Şu güzelliğe bak. Şu doğanın güzelliğine bak. Evet ama bir şey daha göstereceğim sizlere şimdi. Doğanın güzelliğinin yanında buraya gelip de bu güzelliği seyreden arkadaşlarımız şu çöpü de böyle bırakıp atıp içip gidiyorlar. Buyurun. Buyurun gelin bakın. Şişeler, şeyler. Çok güzel bir. Evet. Bugün kırk sekiz torba çöp topladım. Artı bir de bunlar. Buyurun. Ve artı şurada da beş metre ileride de çöp konteyneri var. Belediye koymuş. Oraya atmıyorlar. Üşeniyorlar. Bak orayla buranın arasındaki mesafeye bak. Tam tam. Veyahut da şöyle gideyim. Bak. Bak. Şuradan bak. Şuradan çöp konteyneri oluyor. Evet. Orman yangınları işte böyle çıkıyor. Bu şişelerin böyle sıcaktan ısınaraktan böyle şey gibi yakıyor böyle. Büyüteç gibi. Büyüteç gibi de yakınca orman başlıyor yanmaya. Adamın umurunda değil ki bunu çöpe, buradaki şu çöpe atar mı adam? Gider şuradaki çöpü şuraya atar. Gördüğünüz gibi burası da Turuncu'nun üstündeki seyir tepesi. Gayet güzel. Herkes geliyor buraya. Seyir, seyir yapıyor. Fotoğraf çektirip güzel anılar bırakıyor. Ama burada güzel bir anı daha var. Buyurun görün. Buyurun. Şu anda görmüş olduğunuz buradan toplanmıştır. Turuncunun üstünde, seyir tepesinde toplanan çuvallar. Şu anda aşağılarda on altı çuval toplandı. Burasını da böyle yaptım ki millete ibretlik olsun diye, görsünler diye. Gelen geçen görsün diye. Birkaç dakika sonra toplayacağım bunları da, torbaya koyacağım. Evet. Halimiz bu. Halimiz bu. Söylenecek söze hiç gerek yok artık. <clears throat> Ne dersek diyelim. Yani burası turuncu. Evet, bugün de görevimizi yaptık. Allah'a şükürler olsun. Hem spor yaptık hem de çevreyi temizledik. En üzüldüğüm şey ne biliyor musun? Şurada bak beş metre ileride çöp konteyneri var. Çöp konteynerine dökmüyorlar, atmıyorlar. Buralara atıyorlar. Ve bunları buradan seyir tepesinden bakıyorlar ki içmelerin tam üstünden ve buralara çöp atıyorlar. Bakın buraları temizledim. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Geliyorsun ne güzel ya.
Ne güzel bir seyir tepesi. Gel seyrini yap, git. Çöpünü de şurada çöp tenekesine at. Yazık değil mi ya? Gelen turistlere ne kadar pis olduğumuzu gösteriyoruz ya.